Sessiz gemi. Artık demir almak günü gelmişse zamanda Meçhule giden bir gemi kalkar bu limanda Hiç yolcusu yokmuş gibi Sessizce alır yol Sallanmaz o kalkışta ne mendil, ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, Günlerce siyah ufka bakar, gözlerin emli. Bir çare gönüller, ne giden son gemidir bu, Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her bir memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti. Dönen yok seferinden.